Aç rekoru da aç.
Açık başlat.
Hay sokayım beynine İlker ya.
Bir dakika bir dakika baştan e, dur muteleyim. Kesin burada birkaç kişi şeye basacak, ben biliyorum.
Your channel was edited.
Başla.
D J Bonsai, D J Bonsai, D J Bonsai, D J Bonsai, D J Haydar Hakyemez, Haydar Hakyemez, Haydar Hakyemez, Haydar Hakyemez, Haydar Hakyemez. O bir fenomen, o bir fenomen, o bir fenomen, o bir fenomen, o bir fenomen. O bir annesiz, o bir annesiz, o bir annesiz, o bir annesiz, o bir annesiz. Rakipsiz, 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 rakipsiz.
Sen sevip öptün diye senin mi oldu? Çiçekler taktın diye gelin mi oldu? En süslü yalanlarla aldattın onu. Geçmişler olsun, geçmişler olsun.
Mekanımız Manyemarya, mekanımız Manyemarya, mekanımız Manyemarya.
Sen sevip öptün diye senin mi oldu? Çiçekler taktın diye gelin mi oldu? En süslü yalanlarla aldattın onu. Geçmişler olsun, geçmişler olsun.
Serseri çocukları Manyemara'ya bekleriz. <laughs>
Gündüz gece yalan yakar olursun, sen de sıra ne denir ki sana?
Abi bir dakika gözünü seveyim ya. Bu Haydar bana yaz, özelden yazdıkları şu şeylere bak ya.
Kapat İlker, kapat.
Ay.